Malazgirt Savaşı bin yetmiş bir Anadolu'nun kapısını açan zafer. Malazgirt Savaşı, yirmi altı Ağustos bin yetmiş birde Büyük Selçuklu Sultanı Alp Arslan ile Bizans İmparatoru dördüncü Romanos Diogenes arasında gerçekleşmiş büyük bir meydan savaşıdır. Bu savaş, Türklerin Anadolu'ya girişini simgeleyen ve tarihin akışını değiştiren olaylardan biridir. Alp Arslan, doğudan batıya doğru ilerlerken Bizans, bu ilerlemeyi durdurmak için büyük bir ordu hazırlamıştı. Fakat kralın hesap etmediği bir şey vardı. Selçuklu ordusu hem hızlıydı hem de Gem Hilal taktiğin gibi taktik ustalıklarla donanmıştı. Savaşın sonunda Selçuklular büyük bir zafer kazandı. Bu zaferle birlikte Anadolu'nun kapıları Türklere açıldı. Ardından gelen göçlerle birlikte Anadolu yavaş yavaş Türk yurdu haline geldi. Abone olup like atmayı unutma kardeşim. Tarih yeniden yazılmıyor ama biz sana burada anlatıyoruz.